Çağdaş Gazeteciler Derneği 15 Temmuz darbe girişiminin ardından basına yönelik baskıların arttığını ve basının darbe üstüne darbe aldığını bildirdi. Basına yönelik baskıların anlatıldığı 3 aylık medya raporunun duyurulduğu Çağdaş Gazeteciler Derneği açıklamasında 15 Temmuz 2016 tarihinde Türkiye siyasal ve toplumsal hayatı bir darbeden kurtulmuştur. Ancak düşünce, ifade ve basın ve yayın özgürlüğü darbe üstüne darbe alarak adeta katledilmiştir denildi. Rapora göre Temmuz-Eylül 2016 döneminde 118 basın kuruluşu kapatıldı, 184 gazeteci gözaltına alındı, 56'sı tutuklandı, 866 gazeteci işsiz kaldı, 620 gazetecinin basın kartı, 32'sinin de parlamento basın kartı iptal edildi. Açıklamada Temmuz-Eylül 2016 döneminde basında yaşananlar şöyle özetlendi. Bir gazeteci hayatını kaybetti, 6 gazeteci darp edildi, 184 basın emekçisi gözaltına alındı, 56 basın mensubu tutuklandı, 6 gazeteci hedef gösterildi ya da tehdit edildi, 8 haberle ilgili erişim engeli getirildi, 2 olaya ilişkin yayın yasağı konuldu, 6 haber sitesine erişim engeli getirildi, 2 haber sitesi kapatıldı. 24 yayın lisansı iptal edildi. 2 gazete hakkında yayın durdurma kararı verildi. 118 yayın kuruluşu kapatıldı. 29 yayın evi ve dağıtım şirketi kapatıldı. Bir mizah dergisinin dağıtımı engellendi. 3 basın merkezine polis baskını düzenlendi. 22 dava ve soruşturmaya devam edildi. 6 yeni soruşturma ve dava açıldı. 866 gazeteci işinden oldu. 620 sarı basın kartı, 32 parlamento basın kartı iptal edildi. Çağdaş Gazeteciler Derneği açıklamasında basına yönelik baskıların sistematik hale geldiği ifade edilirken rakamlarla ortada olan geçen 3 aydaki kara tabloda iki gelişme var ki altını çizmeden geçemeyeceğiz. Bunlardan birincisi mesleklerinin gereği eleştirel habercilik yapan basın yayın organları ile buradaki meslektaşlarımıza yönelik süregelen baskıların yok etme düzeyinde sistematik hale gelmesidir. 15 Temmuz 2016 tarihinde Türkiye siyasal ve toplumsal hayatı bir darbeden kurtulmuştur. Ancak düşünce, ifade ve basın ve yayın özgürlüğü darbe üstüne darbe alarak adeta katledilmiştir. Yukarıda rakamlarını verdiğimiz raporumuzda da tek tek bulacağınız 118 basın yayın organı AKP iktidarının kararıyla kapatılmış, meslektaşlarımız tüm hakları gasp edilerek işsiz bırakılmıştır denildi.